Enzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Rabbim kolaylaştır, zorlaştırma. Rabbim hayırlarla sonuçlandır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Salaten tuncina biha min cemi'il ehval vel afat ve tagdi lana biha cemi'el hacat ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfauna biha indeke aled derecat ve tubelliğuna biha aqsal gayat min cemi'il hayrat fil hayat ve ba'del memat birahmetike ya erhamer rahimin. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a, salat ve selam iki cihanın güneşi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, onun ehli beytinin, ashabının, onun nurlu ve onurlu yoluna gönül veren siz değerli gönül dostlarının üzerine olsun canlar. Aşıkların gözyaşlarının damlaları adetince, denizlerin, deryaların damlaları adetince, salatı selam olsun, salatı selam olsun iki cihanın güneşine, salatı selam olsun sultanımıza, Efendimiz'e, başımızın tacına salatı selam olsun. Evet değerli kardeşler, bugün inşallah ahiret yolculuğuna hazırlık kitabını almayan kardeşlerimiz kalmasın. Sizler şimdi sohbeti dinleyeceksiniz ama bundan mahrum olan birçok eşiniz, dostunuz olacak. İşte bunun daha detayları ahiret yolculuğuna hazırlık kitabında sizlere sunulmuş. Rabbim istifade etmeyi nasip eylesin değerli kardeşler. İnşallah bugün numaramızı, İnşallah bugün de 0530 970 28 30'a çağrılarınızı bugün özellikle gönderin değerli canlar. 0530 970 28 30'a hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a salat selam iki cihanın güneşinin üzerine olsun. Evet değerli canlar, bugün dünya hayatının geçiciliğinden bahsedeceğiz. Kültürümüze ve inancımıza göre hepimiz biliriz ki değerli canlar, dünya hayatı geçicidir. Böyle inanıyor, böyle kabul ediyoruz ama maalesef böyle yaşamıyoruz değerli kardeşler. Ömür tükenmez. Sanki hayat ebedi, ömür tükenmez. Gözlerimizin önünde insanlar ölüp dururken, kendi ellerimizle mezarlar kazıp ölülerimizi ellerimizle gömüp dururken, şu yaşayışımıza bakın değerli canlar. Şu yaşayışımıza bir bakın hele değerli kardeşlerim.
Kalacağımız günler belli, yaptığımız iş ise hiç, hiç öleceğimizi hatırlamıyor. Gönül hep dünya sevgisine açık. Dünya hayatı geçici, sınırlı olduğu gibi çok cazibeli ve aldatıcı. Serap olayı kadar yalancıdır değerli canlar. Aslında dünya hayatı oyun ve eğlenceden ibarettir. Dünya hayatının geçmişi rüya, geleceği ise arzulardan ibarettir. Ayrıca dünya hayatı başıboş bir hayat gibi görünüyorsa da baştan sona sorumlulukla dolu bir hayattır. Böyle bir hayatın içinde insan bir nefes fazla alabilmek, daha çok mal toplayabilmek ve dünyadan daha çok zevk alabilmek için çırpınıyor duruyor. Hayatı iyi yönüyle dolu dolu yaşamak, her anını değerlendirmek varken bu fırsatı değerlendirmiyoruz değerli kardeşlerim. Onun için ağlaya ağlaya geldiğimiz dünyadan ağlaya ağlaya gidiyoruz. Aslında hayat nimetinin kıymetini bilsek, o zaman ağlata ağlata ayrılmamız lazım. İmam-ı Gazali Hazretleri şöyle der: ey oğul, dünya bir denizdir, içinde birçok insanlar boğulmuştur. Unutma sen bu denizin içindesin. Ey oğul, iki kişi dünyadan hasretle gider. Biri malı olup yemeyen, diğeri ilmi olup amel etmeyen. Nuh Aleyhisselam 900 yıl yaşayıp bu dünyadan ayrılırken şöyle demiş değerli kardeşler: dünyayı iki kapılı bir han buldum. Birinden girdim, diğerinden çıkıyorum. İki arkadaş sohbet ediyorlarmış. Biri hayat 40'ından sonra başlar demiş. Diğeri de 35'inde 35'inde ölmezsen eğer demiş. Şeytan birini 40 yıl yaşayacaksın diyerek aldatmış. Adam 20'sinde ölmüş. Dünya hayatı iki nefesten ibarettir. Bir alır, bir de verirsin. O kadar, aralarındakini sayma, onlar ikramdır değerli canlar. Öyle ya böyle hepimiz sona doğru gidiyoruz. Dünya misafirhanedir. Bu dünya misafirhanedir. Doğan ölür, ölen göçer. Bugüne kadar yolcular gelmiş geçmiş. Nice misafirler konaklayıp göçmüş. Dünyada garip bir yolcu olunuz buyuran Peygamberimiz İbn Mesud bir gün bir hasır üzerinde uyur bulur iki cihanın güneşini. Hasır vücudunda iz yapmış Allah Resulü'nün. Bu hali görünce üzülür Peygamberimiz ona, benim nazarımda dünya ile benim durumum bir ağacın altında gölgelenip de sonra kalkıp giden insanın durumundan farksızdır buyuruyor iki cihanın güneşi değerli canlar.
Evet değerli kardeşlerim, Belh şehrinin sultanı İbrahim Ethem'in sarayına biri gelip oturur ve sultanla aralarında şu konuşma geçer. Kimsin, ne istiyorsun? Yolcuyum, konaklıyorum. Burası saray, han değil. Peki burası senden evvel kimindi? Babamın. Ondan evvel kimindi? Dedemin. Birinin göçüp diğerinin konduğu yer han değil de nedir? Sultan verecek cevap bulamaz. Dünya hayatı doğumla ölüm arasında geçen zamandır. Ana karnındaki çocuğun dış dünyadan habersiz olduğunu, habersiz doğumunu beklediği gibi, insan da ahiret hayatından habersiz ölümünü bekleyerek dünya hayatını tamamlar. Dünya hayatı insana belirli bir zaman için verilmiş bir emanettir. Vakti gelince ondan alınacak ve insanoğlu her saniyesinin hesabını verecek değerli kardeşler. Dünya hayatı Kur'an'ın ifadesiyle oyun ve eğlenceden ibarettir. Ahiretin de tarlasıdır. Dünya kuruları beri sayısız insan bu hayatı yaşamış. Hepsi de her adım atışı, her nefes alışı ile ölüme koşmuştur değerli canlar. Hiçbiri isteyerek, istediği zaman bu hayattan ayrılmamıştır. Ne var ki bazısı hayatı gerçek yönü ile yaşamış, kazanmış, bazısı da sapıkların hayatını kopya edip anlamsız işlerle sona varmış ve dünya hayatı kendisine pişmanlık vesilesi olmuş. Hayat çeşitli nimetlerin bulunduğu bir sofradır. Başka bir ifadeyle iyinin de kötünün de satıldığı bir pazardır. İnsan kötünün ne alıcısı ne de satıcısı olmalıdır değerli kardeşler. Dünyada her şey yalan değerli kardeşler. Hayat, dünya nasıl fani ise dünya malı da fani. Emanet olarak imtihan için bize verilmiş dünya malı. Bununla beraber bir insana hırs ve dünya sevgisi de verilmiş. Dünya malı deniz suyu gibidir. İnsan ne kadar içerse içsin kanmaz. İçtikçe içtikçe içesi geliyor değerli kardeşler.
Ey yiğit, bu dünya bir gölge gibidir. Onun peşine düşersen kaçar. Sen kaçarsan o sana koşar. Dikkat edersen dünya, dünya işi bir seraptır. İnsan tutmak için elini uzattıkça onu kaybeder demiştir. Büyüklerimiz mal toplama sevdasına düşmemişler değerli canlar. Dualarında ya Rabbi az verip bezdirme, çok verip azdırma diye dua etmişler. Mal kula imtihan için verilir. Bakalım onunla ne yapacak, nereye harcayacak, sadakasını, zekatını verecek mi? Onunla Allah'ın rızasını kazanacak, yoksa gazabını mı kazanacak diye verilmiş. Biliyorsunuz değil mi Salebe'yi, hepiniz biliyorsunuz. Mescit kuşu iken Salebe mal istedi, sahip olduğu mal onu Allah'tan, peygamberden uzaklaştırdı. Yazık oldu Salebe'ye. Kainatın efendisi öyle demişti. Çoğumuz mal toplama sevdasında zekatını bile vermiyoruz değerli kardeşler. Mirasçılara bırakacağız bunu. Yalnız onun hesabı bizden sorulacak. İbrahim Ethem, Belh şehrinin sultanı iken biri gelir heybesini indirir, saraya oturur. Dedim ya az önce değerli kardeşler, kimsin, ne istiyorsun der İbrahim Ethem. Yolcuyum, konaklıyorum. Burası saray, han değil. Peki burası senden evvel kimindi? Babamın. Ondan evvel kimindi? Dedemin. Bunun üzerine o kişi şöyle der. Birinin göçüp diğerinin konduğu yer han değil de nedir? Adam ertesi günde damda gezinmeye başlar. İbrahim Ethem ne işin var orada der. Develerimi arıyorum. Damda deve aranır mı deyince, sen yumuşak yataklarda, ipek yorganlarda, altında Allah'ı ararken ben damda develerimi aramışım, çok mu der. Çeker gider. Bu olay İbrahim Ethem Hazretlerinin uyanışı olur. Bugün bir yangınla yok oluveren, depremle yerle bir olan bir şey, her şey demek değildir. Birileri aldanıyor ama kim? Birileri pişman olacak ama kim? Birileri ahvah edecek ama kim? Birileri geri dönmek isteyecek ama kim? Birileri bu imkan verilmeyince keşke toplasaydım diyecek ama kim? İmam-ı Gazali Hazretleri bu konuda şu uyarılarda bulunmuş değerli kardeşler. Vay sana ey nefis, günlerin azaldı. Sermayeni bu günlerde temin edeceksin. Geri kalan günlerinde boşa geçirdiğin günler için ağlasan, kendin için yine bir eksikliktir. Ya geride kalan günlerini de eskisi gibi kaybeder ve adetin üzerinde ısrar edersen hali nice olur hey!
Ey nefis! Ölüm askerlerinin kapıda beklemekte olup seni almadan gitmeyeceklerini düşünmüyor musun? Ey nefis, ölülerin bir saat olsun bile dünyaya geri dönmeyi temenni ettiklerini, eğer imkan olsa bir saat geri dönüp hiç olmazsa iman ederek geri dönmeleri için bütün dünyayı vermeye hazır olduklarını bilmiyor musun? Halbuki iken onların temenni edip bulamadıkları imkanlar bugün senin elindedir. Sen onları nasıl gafletle geçirirsin? Bostanı Gülistan yazarı Sadi Şirazi de şu uyarılarda bulunuyor değerli canlar. Ömrünü boşa geçiren, yararlı ve değerli işler yapmayan, göç davulu çalınmasına rağmen dengini hazırlamayan insan yarın mutlaka utanacaktır. Göç sabahında tatlı uyku yolcuyu yoldan alıkoyar. Bu dünya menziline her uğrayan bir yapı inşa etti. Fakat bırakıp gitti. Yerine gelen de aynı, aynı vehmin kurbanı oldu. O da yitip gitti, kimseye yar olmadı. Dünyanın malı mülkü, geçici olana yüreğini bağlama. Dünya acımasızdır. Dost olmaya gelmez, iyi de kötü de göçüp gidecektir dünyadan. Mezara azığını kendin götür. Kimseden umma. Hayat Temmuz güneşiyle eriyen kar gibidir. Eriyip gitmişken hala bu gurur, bu kibir neden? Ey pazara eli boş ulaşan kişi, boş keseyle gittiğin pazardan eli boş döneceksin. Henüz yeşilken ekinini biçen harman zamanı aç kalır. Hangi mal bizim değerli canlar? İnsanın yiyip içtiği, kullandığı, Allah yolunda harcadığı şey maldır. Yoksa cimrilik edip sakladığı, mirasçılarına biriktirdiği ona ait değildir. Yani insanın götürdüğü kendisinindir. Geride bıraktığı mirasçılarınındır. Niceleri çalmış, çırpmış, başkasının hakkını mal diye toplamış. Dünyadan başka hiçbir şey düşünmemiş ama şimdi toprak altında yatıyor. Kimse unutmasın ki dünyaya çıplak geldik, çıplak gideceğiz. Götüreceğimiz tek şey kefen ve sevaplar değerli kardeşler. Hazreti Ali radıyallahu anh, ey para, yuh olsun sana öyle bir şeysin ki insanların elinden çıkmadıkça bir faydan dokunmaz demiştir.
Bir mal hayra harcanmadıysa vebal getirir. Yerinde harcandıysa o zaman fayda verir. Dünya malı dışı süslü, içi ürperti veren mezar gibidir. Yarın bir gün ölecek olana bu dünyadan tok mu gitmek istersin, aç mı gitmek istersin desek, tok aç ne fark eder? Ha tok ha aç. Tokun karnındaki onun ayıbı olacak. Bir mezarlıktan geçerken duvar dibindeki pislikleri göstererek işte dünya nimetleri, mezarları göstererek işte yiyenler demişlerdir. Hazreti Peygamber aleyhisselam ashabıyla giderken bir oğlak ölüsüne rastladı değerli kardeşler. Peygamber oğlağın kulağından tutar, kim bunu bir dirheme alacak der. Ashab daha az para bile olsa onu almayız derler. Neden? O bizim ne işimize yarar ki? Ücretsiz ister misiniz sorusuna biz onu ne yapalım ya Resulallah derler. Vallahi bu oğlak ölüsü size nasıl kıymetsiz ise dünyada Allah nezdinde bundan daha kıymetsizdir der. Allah Resulü başımızın tacı şöyle buyuruyor değerli canlar. İnsan ölünce üç şey onu terk edip gider. Aile fertleri, yakın dostları, malı ve ameli. Bunlardan ikisi geri döner, biri onunla gider. Aile fertleri, dostları ve malı kalır. Ameli onunla gider. İnsanı ilk terk eden en çok önem verdiği malıdır. Yakınları ancak mezarın kapısına kadar gelebilir. Mezardan içeri giren ve insanı yalnız bırakmayan amelidir. İnsan ona da az önem vermiştir değerli kardeşler. Hem yalan dünya, yalancı dünya diyoruz. Hem de yalanlarına kanıyoruz. Dünya sevdasını, ahireti unutuyoruz değerli kardeşler. Ölmeyecek olsak tamam ama ebedi bir hayat var ya önümüzde. Ebedi bir hayat. Dünya sadece bir durak. Dünya sadece bir durak değerli kardeşler. Bize verilen emaneti bir müddet muhafaza edeceğiz. Sonra bırakıp gideceğiz. Bütün arzusu dünyaya, bütün arzusu dünya olana Cenab-ı Allah şöyle bir uyarıda bulunuyor. Her kim çarçabuk geçen dünyayı dilerse ona dilediği kadarını, dilediğimiz kadarını veririz. Sonra da onu kınanmış ve kovulmuş olarak gideceği cehenneme sokarız, Allah muhafaza.
Dünyada benim dediklerimizin arasında hiçbir şey bizim değil değerli kardeşler. Unutmayalım ki dünyayı arkamıza almadan Allah'a ulaşamayız. Bir dünya ki hapisi yok, bir dünya ki kapısı yok, bir dünya ki tapusu yok. Burada herkes kiracı, herkes emanetçi, herkes seferi. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri, Üsküdar'da yatan büyük Allah dostu Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri, kim umar senden vefayı, yalan dünya değil misin? Muhammedül Mustafa'yı alan dünya değil misin diyor. Dünyanın vazifesi insanı taşımak, onu faydalandırmaktır. İnsan dünyayı taşımaya kalkarsa altında ezilir. İnsan dünyaya hizmet edene, dünyada hizmet etmeye kalkarsa esir olur değerli kardeşler. Allah Resulü hasır üzerinde uyumuş, vücudunda iz yapmıştı. Ona ne demişlerdi ya Resulallah? Kayserler, Kisralar atlas döşek üzerinde yatarken Allah'ın Resulü bu halde yatsın reva mıdır? İstemez misiniz dünya onların olsun da ahiret bizim olsun diyordu Allah Resulü. Ey Ademoğlu! Bir kutsi hadiste Rabbimiz buyuruyor: ey Ademoğlu, malım malım diyorsun, yiyip de çıkartıp attığın veya giyip de eskittiğin veya tasadduk edip de önceden gönderdiğinden başka senin malın mı var? Değerli kardeşlerim, Allah için bu dünyadan oraya ne gönderdikse o bizim, gerisi bizim değil. İslam'ın karşı olduğu mal hangisidir? Allah'tan, kulluktan alıkoyan, günah işlemesine sebep olan, gururlandıran, övündüren, ahiret saadetini gölgeleyen, zekatı, sadakası verilmeyen, yerinde kullanılmayan, işe yaramayan maldır. Hayatın gayesi nedir? Dünya hayatının gayesi Allah'ın rızasıyla beraber ebedi saadeti kazanmak. Bir ömür yaşayıp da kurtulmamak, mezarlıkta yatıp yatıp da Fatihalardan istifade edememek ne acıdır. Bir insan için önemli olan ne kadar yaşadığı değil, neler yaptığıdır, nasıl yaşadığı önemlidir. İnsan ne kadar yaşarsa yaşasın, bir gün mutlaka ölmeyecek mi? Öyleyse önemli olan şudur: nasıl bir hayat yaşıyoruz, neler yapıyoruz, neler yapmayı düşünüyoruz? İnsanımız niçin yaşadığını, niçin öleceğini bilmiyor.
Bir Arap atasözünde fırsat yaz bulutu gibidir, tez geçer denilmiştir. Eline fırsat verilen herkes, verilen bu fırsatı çok iyi değerlendirmelidir. Kendisine fırsat verilmeyen de iyi niyet taşıyarak yaşamalıdır. Hayatın gayesi iki cihanın saadeti. Hayatın gayesi ahireti kazanmak, kurtulmaktır. Hayatın gayesi zevk almak, kam almak, keyfince yaşamak değildir. Hayatın gayesi çok mal biriktirmek, tıka basa yemek yemek değildir. Hayatın gayesi Firavun gibi çok yaşamak değildir. Unutmayalım, işimiz zor, hesabımız çetin. Hayatın gayesi nedir? Hayatın gayesi iyi bir kul olmak, iyi şekilde Allah'a kavuşmak. Çünkü değerli canlar, Allah Resulü kul nasıl yaşarsa öyle ölür, nasıl ölürse öyle dirilir buyuruyor. Hazreti Osman radıyallahu anh bir gün Ebu Zer radıyallahu anh'a bir miktar mal göndererek kölesine, eğer Ebu Zer bu malı benden kabul ederse seni azat edeceğim der. Ebu Zer malı kabul etmez. Bunun üzerine köle, efendim ne olur kabul edin. Çünkü siz bunu alırsanız ben hürriyetime kavuşacağım der. Ebu Zer şu cevabı verir. Bu malı kabul etmem seni hürriyetine kavuşturacak, beni ise köle edecektir. Peygamberimizin şu uyarılarına dikkatle kulak verelim değerli canlar. Dünya işlerine kendimizi fazlasıyla vermekten sakınınız. Muhakkak ki en çok önem verdiği şey, dünya olan kimsenin dünya hayatını kazanmaya yönelik meşguliyetlerini Allah artırır. Fakirliği de gözü arasına kor. Yani gözü doymaz olur. Çalışma ve gayretinin büyüdüğü ahiret olan kimsenin Allah işlerini düzeltir. Zenginliği de kalbine kor.
Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, bana da dünyada üç şey sevdirildi ya Resulallah. Senin yüzüne bakmak, kızımın Resulullah'ın zevcesi olması, senin yolunda mal, mal harcetmek. Hazreti Ömer radıyallahu anh, dünyada bana üç şey sevdirildi buyuruyor. İyilikle emretmek, kötülükten nehyetmek, eski kaftan giymek. Hazreti Osman radıyallahu anh, bana da dünyada üç şey sevimli oldu. Aç doyurmak, Kur'an okumak, çıplak giydirmek. Hazreti Ali radıyallahu anh, ben de dünyadan üç şey sevdim. Misafire hizmet etmek, yaz gününde oruç tutmak, düşmana kılıç vurmak. Ne kadar seversek sevelim, dünya ve dünyalık şeyler bir gün mutlaka seni terk edecek ve bir sürü sorumluluk getirecek. Bir gün Ömer bin Abdülaziz yanındakilerle birlikte bir cenazeyi defnetmişti. Ömer bin Abdülaziz bir müddet kabrin başında kaldı. Yanındakiler sordu. Ey müminlerin emiri, siz bu cenazenin sahibi değilsiniz. Niçin burada bu kadar uzun kaldınız? Onlara şu şekilde cevap verdi. Kabir bana hal lisanı ile onların kefenlerini yırtıyorum. Vücutlarını parçalıyorum. Kanlarını emiyorum. Hala benden ibret alınmıyor diyor. Bu sözleri söyledikten sonra halife ağlamaya başladı. Etrafındaki yakınlarına şu nasihatta bulundu. Dünya ne kadar aldatıcı. Dünyada üstün mevki ve varlık sahibi olmak hiç fayda vermiyor. Genç ihtiyarlıyor, sonunda ölüyor. Sakın dünyanın fani lezzet ve safası bizi aldatmasın. Hani nerede bizden evvel yaşayıp ölümü kendisine uzak görenler? Onlar sıhhat ve güç kuvvetlerine aldandılar. Bu yüzden günah işlediler. Çok zavallı kimseler de onlara gıpta edip biz de onlar gibi yaşasak diyorlardı. Şimdi onlara ne oldu? Toprak altında bedenlerini yedi, kemiklerini kurtlara azık etti. Halbuki onlar dünyadayken kuvvetli bir aile çevresi içerisindeydiler. Herkes kendilerine ikram ve iltifat ediyordu. Ey Geylani, bir gün sen de toprak olacaksın. Şu vücudunu yılanlar, çıyanlar, böcekler bitirecek. Ama şu dünyada Allah için ne yaptınsa, Allah için ne yaptınsa o sana fayda verecek. Başka bir şey fayda vermeyecek.
Dünya hayatı böyle değerli kardeşler. Dünya hayatı böyle fani, dünya hayatı aldatıcı. Dünyada şöhret de geçici, şan da geçici, para da geçici, mal da geçici değerli kardeşler. İnsan dünyada belirli bir zaman kalacak, vakti gelince konan göçen bir insan gibi çekip gidecek. Bu durumda bir insan dünyaya önem veriyorsa, dünyaya önem vermiyorsa değerli kardeşler pek kendine yazık etmiş olmaz. Ama ahiretine önem vermemişse kendisine pek yazık etmiş olur. Yunus şöyle demiyor mu? Ölüm haberi gelmeden, ecel yakamız almadan, Azrail hamle kılmadan gel dosta gidelim gönül. Kısacık bir yolculuk için her türlü büyük bir hazırlık yaparken ebedi hayata yolculuğa hazırlıksız hiç gidilir mi? Cenab-ı Mevla bizleri rızasına uygun bir hayat yaşamayı nasip eylesin bizlere. Anlattıklarımızı, dinlediklerimizi hayatımıza geçirip tatbik eden kullarından eylesin değerli canlar. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a, salat ve selam iki cihanın güneşi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, onun ehli beytinin, ashabının, onun nurlu ve onurlu yoluna gönül veren siz değerli gönül dostlarının üzerine olsun.